Gönüllüyüz. Milletimizin bahtı ak olsun diye çıktığımız bu yolda elimizden geleni, üstümüze düşeni yapmaya gönüllüyüz. Gönüllüyüz. seksen üç milyonun kapısını çalmaya, derdine ortak olmaya, sorunlarına çözüm bulmaya. Milletimizin umudu olmak, umudu olanların yanında durmak için gönüllüyüz. Duvarlara yazı yazmak için değil, memleket aşkını gönüllere kazımak için. Önümüze konan engeller inancımızı sarsamaz.
İstedikleri kadar çirkin yollara tevessül etsinler. Türkiye'de artık söz milletindir, karar milletindir, yetki milletindir.
Bu yolda kefen giyen de, milletimiz bizimle olsun, kim kiminle olursa olsun diyen de biziz. Bin yıldır süren bu kutlu yürüyüşün gönüllü bir yürüyüş olduğunu, gönülden gönüle uzanan bir yol olduğunu biliyoruz. Biliyoruz bu ülke için elini taşın altına koyanları. üç yüz altmış beş gün yirmi dört saat halka hizmet etmek için, hakkın rızasını kazanmak için çalışanları. Sınırlarımızın içinde ve dışında canını ortaya koyanları. on sekiz yılda attığımız her adımın bugünler için bir hazırlık olduğuna inanarak gönüllüyüz. Bu gönüllülük yüz üç ülkeden altmış beş binden fazla vatandaşımızı ülkemize getirip yurtlarımızı onların kalabileceği misafirhanelere çevirdi. E B A'yı eğitim sistemimize sundu. Şehir hastanelerimizle, ürettiğimiz solunum cihazlarıyla herkesin yardımına koşmamızı sağladı. Bu gönüllülükle Suriye'den Libya'ya korkusuzca uzandık. Mavi vatanı sınırlarımıza kattık. Sadece kendimiz için değil, tüm dünyaya ümitsizliğin ardında nice ümitler, karanlığın ardında nice güneşler var diyerek haykıran bizler gönüllüyüz. Bütün kıtalara uzanmaya, bütün mazlumların elini tutmaya, yaralarını sarmaya. O güneşler gönüllerde doğar, sınır tanımaz, pes etmez, vazgeçmez.
O gönüller ırk ayırmaz, renk ayırmaz, sen ben ayırmaz. Gel, o gönülde herkese yer var. El birliği var, iş birliği var, kader birliği var. O gönülde çocukların umudu, gençlerin heyecanı, milletin sevdası, Türkiye'nin gücü var. Gönüllüyüz. Çünkü milletimize, bayrağımıza, vatanımıza, devletimize, liderimize gönülden bağlıyız.
Unutmayınız, siyasete girmekle talip olduğumuz tek şey milletimizin hizmetkarlığıdır. Hemen yarından tezi yok. Yeni bir gönül seferberliği başlatıyoruz.
Birlikte daha büyük Türkiye için gönül seferberliği başlıyor. AK Parti.